Arkadaşlar herkese merhabalar. Birinci soruyla başlıyorum. Fonksiyonun tersinin kuralı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bir fonksiyonun tersini bulabilmek için fonksiyonda x yalnız başına bırakılır. Yani şu x ifadesini yalnız başına bırakacağım. O halde arkadaşlar beşi karşıya atarak başlıyorum. Yani bu ifade ne oluyor? beş üzeri fx eşittir x eksi üç oluyor. Neden? Çünkü logaritmalı bir ifadenin tersi üstel bir fonksiyondur ve beş üzeri fx üstel olarak kendisini göstermiş oldu. Eksi üçü diğer tarafa atıyorum. beş üzeri fx artı üç eşittir x oldu. Bakın son hareketi de yapalım. Fx gördüğümüz yere x yazalım. X gördüğümüz yere de arkadaşlar f'in tersini yazalım. Böylelikle bu fonksiyonun tersinin kuralını bulmuş oluruz. Yani doğru cevap Ceyhan şıkkı olmuş olur. Evet, ikinci soruda arkadaşlar fonksiyonun tersinin kuralı sorulmuş. Yine aynı şeyleri yapacağım. Şuradaki x'i yalnız başına bırakacağım. Tabii arkadaşlar bakıyorum burada ilk kimi göndermem gerekiyor? Eksi ikiyi. Eksi ikiyi karşı tarafa gönderiyorum. Fx artı iki eşittir. Dikkat edin. üç çarpı logaritma iki tabanında x artı bir bölü üç oldu. Şimdi arkadaşlar kimi gönderiyoruz adadan? üçü. Değil mi? üç çarpım halinde. O zaman hemen fx artı iki bölü üç eşittir logaritma iki tabanında x artı bir bölü üç oldu. Şimdi sıra artık arkadaşlar logaritma fonksiyonu bozmaya geldi. O yüzden ikiyi karşı tarafa gönderip bu x artı üç, x artı bir bölü üçü aşağıya göndermek. Evet, ikiyi karşı tarafa gönderirken üstel bir fonksiyon elde ediyorum artık. iki üzeri fx artı iki bölü üç oldu. Artık arkadaşlar resim netleşiyor. Bakın üçü karşı tarafa çarparak gönderirim. üç çarpı iki üzeri fx artı iki bölü üç eşittir x artı bir. Şimdi bu biri de buraya göndereyim arkadaşlar. Bir daha mı yazacağım? Evet, bir daha yazacağım. iki üzeri fx artı iki bölü üç eksi bir eşittir x oldu. Tamam. Sonra, e sonra fx gördüğümüz yere x yazacağız. üç çarpı iki üzeri x artı iki bölü üç eksi bir. X gördüğümüz yere de f'in tersini yazacağız. İşte arkadaşlar bu fonksiyonun tersinin kuralı budur. E var mı böyle bir şık? Var mı? Bakıyoruz bakıyoruz arkadaşlar. Evet var. Nerede? Ceyhan şıkkında. Doğru cevap Ceyhan deriz. Bakın yine bir ters fonksiyon bulma sorusu arkadaşlar. Tersinin kuralı sorulmuş. E yine aynı şeyi yapacağım. Bu sefer buradaki x'i yalnız başına bırakacağım. Hemen eksi ikiyi diğer tarafa atarak başlıyorum. Fx artı iki eşittir üç üzeri x artı iki oldu. Şimdi arkadaşlar üçü karşı tarafa göndereceğim. Bir dikkat edin, burada üstel fonksiyon var. Üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu olacak. Dolayısıyla bu tarafta logaritma fonksiyonu elde etmeliyim. üç taban, taban geldi, taban gidecek arkadaşlar. Dolayısıyla karşı tarafa yine geçerken logaritmanın tabanı olmuş oldu. Buradaki x artı iki de arkadaşlar aynen aşağıya indi. Tamam. Unutmayın şuradaki x'i yalnız başına bırakıyorduk. E şimdi artı ikiyi diğer tarafa gönderirsem eksi iki diye geçer. Eksi iki artı logaritma üç tabanında fx artı iki eşittir x oldu. Son hareketimiz fx gördüğümüz yere x yazmak. X gördüğümüz yere de arkadaşlar f'in tersini yazmak. Var mı böyle bir şık sorularda bakıyorum arkadaşlar. Adana şıkkı değil mi? Aynısının tıpkısı doğru cevap arkadaşlar.
Evet, yine bir ters fonksiyon sorusu. F'in tersinde bu sefer dört sorulmuş. E ne yapacağız arkadaşlar? X'i yalnız başına bırakacağız. Hani burada nasıl x'i yalnız başına bırakacağım? Tabii ki arkadaşlar, yani burada x'i yalnız başına bırakmak biraz sıkıntılı. Tamam. O yüzden arkadaşlar biz bu tarz sorularda başka şeyler düşünmemiz gerekiyor. Yani her gördüğüm fonksiyonun böyle tersini almaya çalışayım falan diye öyle bir matematik düşünme kafanda. Bak, f'in tersi dört diyor ya arkadaşlar. Buranın dört olması gerekiyor. Burayı dört yapan x değerini yakalamaya çalışacağız. Şimdi bu da çok zor mu? Bence değil. Şıklarda bile arkadaşlar deneyerek hemen bulabileceğimiz bir değer. Bak, x'e dikkat et. bir değeri ver olmaz. iki değeri ver olmaz. Ama üç değeri verdiğinde x'e üç değeri verirsen iki kere üç altı. üç daha kaç yaptı? dokuz. E kök dokuz üç. E logaritma üç tabanında üçte bir. E topladım dört. Bakın oldu. O zaman burada x'e üç yazdıysak burada da üç yazalım. Bu ne anlama geliyor? f üçün dörde eşit olduğu ve aynı zamanda f'in tersinde dördün de üç olduğu anlamına geliyor. Demek ki doğru cevap Ceyhan seçeneği. Yani, yani hocam şu, şu. Her gördüğüm fonksiyonun böyle hemen tersini almaya çalışayım, x'i yalnız başına bırakayım deme. Bu tarz sorularda bu söylediğim gibi arkadaşlar işlemler yaparak sonuca gitmeye çalış. Peki geldik denklemini sağlayan x değerini sormuş. Arkadaşlar bu logaritmalar hangi tabanda? on tabanında. Toplanıyor. O zaman ne yapacağız? Sayıları çarpacağız. Hadi bakalım. X çarpı iki x eksi bir eşittir sıfır. Unutma bak, taban on. Unutmaman için bu onu yazdım. Şimdi ne yapıyorum? Onu karşı tarafa gönderiyorum. Bu ifade aşağıya düştü. E ne olur burası? Bakın on üzeri sıfır olur. on üzeri sıfır birdir. Burada ikinci dereceden bir denklem elde edeceğimiz değil mi? Belli oldu. E x ile iki x'i çarpıyorum. iki x kare. E bunu çarpıyorum. Eksi x. Kime eşit oldu? bire. Haydi bakalım bu denklemi çözüyoruz. iki x kare eksi x eksi bir eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsam iki x'e x. E bu da eksi bire artı bir. Karşılıklı çarparak sonuca ulaşıyorum. Yazarken çapraz yazarım. Bakın buradan köklerden biri bir çıktı. Diğeri de eksi bir bölü iki çıktı. Ama arkadaşlar biz bir denklem çözerken biliyorsunuz hani genel manada ne deriz? Paydayı sıfır yapan işte kökler çözüm kümesine dahil edilmez. Hatırlayın değil mi? Şimdi logaritmada da arkadaşlar bak, logaritmanın tanımlı olabilmesi için belli başlı kurallar vardı, hatırlıyor musunuz? Mesela a sıfırdan büyük, birden farklı, o zaman başka x sıfırdan büyük değil mi? Bu şartları sağlaması gerekiyordu. E şimdi sen x yerine bakın dikkat et, burada x kullanılmış. Eksi bir bölü iki yazamazsın değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bu denklemin sadece bir tane değeri var. O da kaç? X'in bir olduğu değer. Doğru cevap Ceyhan diyeceğiz. Yani, yani arkadaşlar bulduğun kökleri bu şartları sağlamıyorsa arkadaşlar sağlayan kökleri alacaksın. Sağlamıyorsa almayacaksın. Tamam. O kadar uğraştım buldum niye almıyorum hocam falan deme. Tamam. Geçiyorum.
Evet, burada da arkadaşlar bir düzenleme yapalım. Tabanlar beş, dikkat edin. O zaman logaritma beş tabanında e bunlar çarpılır. Arkadaşlar iki kare farkı var değil mi? X eksi iki ile x artı ikiyi çarparsan x kare eksi dört olur. E bire eşitmiş. beşi gönder, x kare eksi dördü indir. Ne oldu? X kare eşittir dokuz oldu. X buradan ya üç ya da eksi üçtür. Fakat demin söylediğimiz yine söylüyoruz. Bakın burada arkadaşlar bir x eksi iki ifadesi var. Bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Değil mi? Yani x ikiden büyük olacak seçtiğin x. Mesela eksi üç olamaz. O zaman eksi üç alamazsın. Dolayısıyla sadece kimi almalısın? üçü. O zaman çözüm kümesi ne olur? Sadece üç olur. Aman ha dikkat diyoruz arkadaşlar. Hocam burada da mı aynı şey? Evet aynı şey. X'i buraya gönder. Bu ifadeyi düşür. altı x eksi sekiz ne oldu? X kare. E buradan x kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır oldu. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. X eksi dörde x eksi iki diye ayrıldığını görüyorsunuz değil mi? Çarpımları sekizi, toplamları eksi altıyı veren eksi dört ve iki var zaten. E bu durumda x arkadaşlar dört olabilir. X eşittir iki olabilir. Peki dört ve iki bunu arkadaşlar tanımsız yapıyor mu? Hayır yapmıyor. O zaman bunların kökleri toplamı kaçtır? altıdır diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan. Evet, olduğuna göre x kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen tabanlara bakıyorum. Tabanların hepsi x. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Logaritma x tabanında sayıları çarpıyorum. dört, dokuz, yirmi beş eşittir iki. X'i gönderdim. Bu ifadeyi aşağıya düşürdüm. dört, dokuz, yirmi beş. Ne oldu? X kare. Arkadaşlar karesi buysa bana x'i soruyor. O zaman bunun karekökünü alacağım demektir. E, iki, üç, beş diye yazayım. Tamam. Yani kaç oluyor? otuz. Tabii x otuz olduğu gibi hani normalde eksi otuz da olabilir normalde. Ama logaritmalı bir denklem çözüyorsan e, taban sıfırdan büyük olmalıydı. O yüzden bunu alamıyoruz. Dolayısıyla x ne olur? otuz olur. Doğru cevap Edirne. Şimdi her defasında şunu söylüyorum ama önemli arkadaşlar. Yani şimdi biraz önce bir soru çözdüm. Hemen aklında olduğu için bu bilgi ikinci kez söylendiğinde belki sana sıkıcı geliyor olabilir. Ama başka bir soruda arkadaşlar, yani buradan uzaklaştığında başka bir kitapta başka bir soru çözerken bu asla aklından çıkmaması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bunu özellikle söylüyorum. Evet, geldik arkadaşlar testin artık böyle hani zor diyebileceğimiz sorularına. Şimdi bu eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Bunu mümkün olduğunca pratik çözmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar bir şunu yapacağım. Burası üç, burası dokuz. Bir defa bu üçü dokuz yapmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle bu üç gördüğüm yere dokuz yazacağım. Bunun da karesini alacağım arkadaşlar. Böylelikle ne olacak? Bu logaritmalı ifadenin değeri değişmemiş olacak. Ne demiştik daha önceki videolardan hatırlayın. Logaritmalı bir sayının, bir ifadenin tabanın ve sayının aynı anda aynı kuvvetini alırsan logaritmanın değeri değişmez. Tamam. Peki ikinci hareketim de şu. Bak burası dokuz, burası üç arkadaşlar. Bir defa bunları aynı hale getirmek istiyorum. Burada da şöyle yapayım. Hocam bunun mu karesini alacağız? Hayır, bunun karesini almayayım. Bu sefer içe benzeteyim. Şurayı üç yapayım. Hani bu üç üzeri iki ya. iki de başa gelir ya arkadaşlar. O zaman şöyle olsun. Bak dikkat et. Logaritma dokuz tabanında iki başa gelince bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanında x. Ama bunun karesi. Tamam.
Logaritma dokuz tabanında logaritma üç tabanında x. Tamam. Bu da arkadaşlar üç bölü iki. Tamam mı? Şu eksi de burada çok sırıtıyor arkadaşlar. İsterseniz o eksiyi de şöyle tepeye alayım. Logaritma üç tabanında iki üzeri eksi bir diyeyim. iki üzeri eksi bir ne demek? Hadi onu da düzelteyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. iki üzeri eksi bir, bir bölü iki demek. Burayı da bir bölü iki olarak yazdım. Tamam mı değil mi? Tamam. Şimdi bak. Logaritma dokuz. Tamam. Bunlar toplanıyor. O zaman içindeki şu ifadeler çarpılacak. Hadi bakalım. Logaritma dokuz tabanında bir bölü ikinin karesi. Şimdi bir bölü ikinin karesini doğrudan alalım isterseniz. Hani onu da şöyle yazayım o zaman. Dikkat. bir bölü dört çarpı logaritma üç tabanında x'in karesi olsun. Yani bu kuvvet hem buna hem de buna dağıldı. Yani ikisine de dağıldı. Tamam. Çarpı logaritma üç tabanında x var burada. Tamam. Hani toplanıyorken çarpılıyor dedik ya. Bilerek yavaş yavaş yapıyorum işlemleri arkadaşlar. Konsantrasyonunuz dağılmasın. Bakın bu da üç bölü iki artı logaritma üç tabanında bir bölü iki oldu. Şimdi şu dokuzu karşı tarafa gönderiyorum. Bu ifade komple aşağıya düşüyor. bir bölü dört çarpı logaritma üç tabanında x'in kübü oldu bu. Niye? E burada karesi var. Burada bir var. O zaman kübü oldu. Peki burası ne? Burayı biraz düzenlemem lazım. dokuz üzeri, dikkat edin arkadaşlar. dokuz üzeri üç bölü iki artı logaritma üç tabanında bir bölü iki oldu. E bu da üslü bir ifade. Üslü ifadede arkadaşlar arada artı varsa bunu şöyle ayırabiliyorsun. dokuz üzeri üç bölü iki çarpı dokuz üzeri logaritma üç tabanında bir bölü iki. Böyle yazabilirsin. Tamam. Peki geliyorum arkadaşlar sona yavaş yavaş. dokuz üzeri üç bölü iki. dokuz demek üç üzeri iki demektir. Şöyle yazalım. Gitsin. Bunun arkadaşlar üç bölü ikinci dereceden kuvveti bakın ne oldu? yirmi yedi oldu. Peki bir özellik hatırlayalım. Hani a üzeri logaritma a tabanında x dediğimizde bunlar aynıysa x aşağıya düşer. Cevap x olurdu. Hatırladınız mı arkadaşlar? Evet. O zaman şurası dokuz, burası üç. Bunlar aynı olsa bu aşağıya düşecek. Onların aynı olması için bu üçü dokuz yapayım. Buraya da iki yazayım. Tamam. Hani ikisinin de aynı anda karesini almış oldum. Bunlar aynı olunca bir bölü ikinin karesi yani bir bölü dört aşağıya düştü. Tamamdır. Gençler soru bitti değil mi? Artık buradan sonrasını gördüğünüzü düşünüyorum. Çünkü bir bölü dörtler gider. Logaritma üç tabanında x'in kübü yirmi yediymiş. O zaman logaritma üç tabanında x ne olur? üç olur. Değil mi? Kübü yirmi yedi ise. E bana x'i soruyor. X ne olur? Hop aşağıya düşürdük. X üç üzeri üç yani yirmi yedi olur deriz. Doğru cevap Denizli. Arkadaşlar tane tane anlatıp sonuca gitmek istedim. Anlaşıldığını düşünüyorum. Güzel soruydu. İşlemli bir soruydu yani. E, diyor ve geçiyoruz arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar klasik bir soru. Çünkü ÖSYM'de buna benzer sorular çıkmış. Hatırlayın arkadaşlar. iki bin on üçte çıkmış, iki bin on yedide çıkmış. O yüzden hemen soruya şöyle başlayacağım. Yardımcı değişken kullanacağım. Sizin de aklınıza geldi. on iki üzeri x'e a dersem on iki üzeri iki x'e a kare demeliyim. Hemen yazıyorum. A kare eksi yedi a artı on iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırayım. Çarpımları on iki. Toplamları eksi yediyi veren iki tane var zaten.
Değil mi? Eksi dört ve eksi üç çarpanlarını ayırdım. Arkadaşlar bakın ne oldu? Bu oldu. Tamam mıyız? Evet. Yani, yani şu. A dediğim ifade on iki üzeri x'ti. Bu dört. on iki üzeri x üç. O zaman arkadaşlar köklerden biri logaritma on iki tabanında dörttür. E köklerden diğeri de logaritma on iki tabanında üçtür. E bana bu köklerin toplamını soruyor. E bu kökleri toplarsam arkadaşlar x bir artı x iki ne olur? Logaritma tabanları aynı olduğu için on iki tabanında on iki olur. Çünkü bu sayılar çarpılır. O da kaçtır arkadaşlar? birdir. Doğru cevap bir diyebiliriz. Evet, yine bir arkadaşlar klasik denklem sorusu bakın. Bakın bakın şu iki ile şu x'i yer değiştirebilir miyim? Demin bir özellik söylemiştim. Söyledim değil mi? Hatırlıyorsunuz. E ne olur bu? iki üzeri logaritma x olur. E burada da dört çarpı iki üzeri logaritma x var ve bu ona eşitmiş. Bir tane burada, dört tane burada, beş tane iki üzeri logaritma x olur mu? Olur. Bunlar sadeleşir. iki üzeri logaritma x iki oldu. Arkadaşlar bu bir üslü ifade. E, tabanları aynı. O zaman kuvvetleri de birbirine eşit olacak. X buradan kaç olur? on olur deriz. Doğru cevap Ceyhan. Ve arkadaşlar testin son sorusu ve son soru on üzeri sekiz sayısının tüm pozitif bölenlerinin on tabanındaki logaritmaların toplamı sorulmuş. Evet. Son soru ama zor soru arkadaşlar. Şimdi bunu ilk önce anlamaya çalışacağız. Şöyle düşünelim arkadaşlar. on üzeri sekiz sayısının tüm pozitif bölenlerinin on tabanındaki logaritmalarının toplamını soruyor. Tamam. Peki şöyle söyleyeyim o zaman. Mesela on üzeri sekizin arkadaşlar pozitif bölenleri nelerdir? E bir var, iki var, değil mi? Ondan sonra dörde de bölünür. iki üzeri iki var. Yani bunlar var yani. Pozitif bölenleri bunlar. Böyle böyle gidecek. Nereye kadar? on üzeri sekiz de var. Kendisine de bölünüyor ya sonuçta. Var. Doğru. Şimdi buradan bir sonuç çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sabırla dinlemenizi istiyorum. Şöyle ki, şimdi bana bunların nelerini soruyor? on tabanında toplamlarını soruyor. Yani on tabanında iki, bu şekilde böyle gideceğim. on tabanında on üzeri sekiz. E bunlar toplanırken sayılar çarpılır. on tabanında bir çarpı iki çarpı üç çarpı üç. üç nereden geldi? üç onun bölenlerinden biri mi bilmiyoruz. Yani görmek istemiyorum şu anda, onu düşünmek istemiyorum. Değil galiba. Çünkü rakamlar toplamı üçün katı olmuyor. O zaman böyle gittiğini düşün. Nereye kadar? on üzeri sekize kadar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı bulmamız lazım. Burası neye karşılık geliyor? Bunu bulursak soru bitecek bizim için. Şimdi burada ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bir örnek vereyim. Mesela on iki üzerinden örnek vereyim. on ikinin bölenleri neler? bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Şimdi mesela bu biri düşündüğünde on ikiyi elde etmek için bir de on iki olması lazım değil mi? Bakın bir ile on ikinin çarpımı ne oldu? on iki oldu. iki için bir de eşi var yani altı var. Çarpımları on ikiyi verecek. Yani burada şunu söyleyebilir miyim? Burada kaç tane pozitif bölen varsa, değil mi?
İkişerli ikişerli grupladığımda her bir grup çarpımı on ikiyi veriyor diyebilir miyim? Derim. Yani toplam burada altı tane var. İkişerli gruplandırırsam altı bölü iki arkadaşlar üç tane grup yapabiliyorum. Yani üç tane on ikinin çarpımını elde ediyorum. Yani on iki üzeri üçü elde ederim. Gerçekten bu sayıları çarptığımda arkadaşlar on iki üzeri üçü elde etmiş oluruz. Doğru mu? Evet. Peki dikkat edin şimdi. Buradaki altı sayısı ne? altı sayısı on ikinin pozitif bölen sayısı arkadaşlar. Ha, o zaman şöyle bir formül çıkartabiliriz. Bir A sayısının, dikkat edin şimdi, A sayısının pozitif bölenlerinin çarpımı arkadaşlar, pozitif bölenlerinin çarpımı şuna eşittir. A üzeri pozitif bölen sayısı bölü iki. Buna eşittir o zaman. Çünkü kaç tane pozitif bölen varsa ikişerli ikişerli gruplandırırsın. E bu kadar grup yapar. Bu kadar gruptan, her bir gruptan A çarpanı geleceği için A üzeri pozitif bölen sayısı bölü iki bana bu sonucu verir diyebilirim. Tamam mıyız? Güzel. O zaman arkadaşlar burada da bunu yapacağım. Bundan dolayı bana on üzeri sekizin pozitif bölen sayısı gerekiyor. on üzeri sekiz asal çarpanlarını ayırırsam bu şekilde ayırırım. Kuvvetlerini birer arttırıp arkadaşlar çarptığımda e, pozitif bölen sayısını bulmuş olurum. E, dokuz çarpı dokuzdan pozitif bölen sayısı kaç olur? seksen bir. Demek ki arkadaşlar bakın logaritma on üzeri, dikkat edin. on üzeri sekizden kaç tane elde edeceğim? seksen bir bölü iki tane elde edeceğim. Bu o anlama geliyor. Tamam. E bu durumda şunlar sadeleşir. Üstünü üstüne alırsam burası dört olur. Logaritma on tabanında on üzeri üç yüz yirmi dört olur. üç yüz yirmi dört başa gelirse logaritma on tabanında on birdir zaten. Dolayısıyla üç yüz yirmi dört sorunun cevabı olmuş olur. Doğru cevap Bursa seçeneği. Arkadaşlar çok hani şöyle söyleyeyim size, e, bu haliyle düşündüğünde zor bir soru. Bak ben size söyleyeyim yani bunları nasıl düşüneceksin falan ama eskiden arkadaşlar asal çarpanları ayırma konusu içerisinde aslında bunlar da veriliyordu. Bunlar verildiği zaman bu soru mesela o zaman hemen akla gelip böyle cevabını söyleyebileceğim bir soru oluyor. Hani zorluk seviyesi birden düşüyor. Fakat o asal çarpanları ayırma konusunda müfredatta bunlar olmadığından dolayı şimdi yeni jenerasyon sizler mesela bu sorunun çözümünü arkadaşlar çok zorlanabilirsiniz yani. Ben bir nevi hani bunun ispatını böyle anlatmaya çalıştım size. Anladınız mı yani ondan dolayı. Bakın her ikili arkadaşlar sayıların çarpımı her ikili ikili böyle. Aslında bu sayıyı elde ettiğinden dolayı bu sayı pozitif bölen sayısı böyle iki kadar kendisiyle çarpılıyor. Yani bu bunu yakalamak gerçekten bence zordu. E, şu haliyle arkadaşlar size zor bir soru olmuş oldu bu soru. İnşallah anladığınızı düşünüyorum. Hocam bunu her zaman kullanabilir miyiz? Yani bir sayının pozitif bölenlerinin çarpımı e, her zaman a üzeri pozitif bölen sayısı bölü iki midir? Evet, a sayısı için böyledir arkadaşlar. Başka bir sayı için de yine aynı şeyi söyleyebiliriz.
Mesela burada çift adet vardı. Tek adet olsun. Mesela dokuzu düşünün. dokuzun arkadaşlar pozitif bölenleri ne? dokuz, üç, bir. Değil mi bunlar? Peki bunların çarpımı ne? yirmi yedi. Bakın onu şöyle bulabilirsin. dokuz üzeri kaç tane pozitif bölen var? üç tane. O zaman üç bölü iki tane arkadaşlar hani, e, paket olacak demektir. dokuz kendisiyle bu paket sayısı kadar çarpılıyor demektir. üç üzeri iki üzeri üç bölü ikinin de yirmi yedi olduğunu gör. Hem bizim bulduğumuz yani söylediğimiz formülden hem de arkadaşlar kendin de görüyorsun. yirmi yediyi aynı şekilde görebiliyoruz. Tamam mı biz? Yes. Arkadaşlar son soru uzun oldu farkındayım. Ama, e, yeni bir şey öğrenmiş oldunuz. Güzeldi arkadaşlar. Bu, bu test de güzeldi. Testin bir böyle dikkat ederseniz kazanımlara hitap eden soruları oluyor. Bir de her testte güzel kallavi sorular oluyor arkadaşlar. Aydın Yayınları ile soru çözümüne devam diyorum. E, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.